Sağır'ın hasta ziyareti. Bir gün anlayışlı, yol yordam, hal hatır bilen birisi bir sağıra, "Komşun hastalanmış, haberin yok mu?" dedi. Sağır kendi kendine, "Bu sağır kulakla o genç adamın ziyaretine nasıl gideyim ben? Hasta kısmının sesi de az çıkar. Ne söylediğini nasıl anlayacağım?" diye düşündü. Sonra kendince bir çözüm buldu. Onun dudaklarının kıpırdısından ne söylediğini anlamaya çalışırım, dedi. Önce "Nasılsın ey benim dertli komşum?" diye sorarım. O da elbette bana "İyiyim, iyiyim" der. Ben "Allah'a şükürler olsun" derim. Sonra ne yemek yedin diye sorarım. O da bana şerbet içtim yahut mercimek çorbası yedim der. Ben de sıhhatler olsun, afiyetler olsun diye cevap veririm. Hekimlerden kim geliyor, sana kim bakıyor diye de sorarım. O da bana filan geliyor der elbette. Ben de ona o hekimin ayağı çok uğurludur. İyi ki onu çağırmışsın. O gelince işler yolunda gider derim. O hekimin ayağının uğrunu deneyin. O hangi hastaya gitmişse hasta sıhhatine kavuşmuştur diye ilave ederim. O sağır ve saf adam kendince böyle tahminler ederek hasta komşusunun evine gitti. Nasılsın diye sordu. Hasta, çok fenayım, ölüyorum deyince sağır komşu, Allah'a şükür olsun dedi. Hasta bu sözden çok incindi. Bu ne biçim şükür? Demek komşum benim ölmemi istiyor diye düşündü. İşlerin ters gittiğinin farkında bile olmayan sağır komşu hastaya ne yedin diye sordu. Hasta, zehir zıkkım diye cevap verdi. Sağır, afiyetler olsun deyince zavallı büsbütün çileden çıktı. Hekimlerden kim geliyor, sana kim bakıyor diye sordu sağır komşu. Azrail geliyor ama sen de buradan defol git diye cevap verdi hasta. Sağırsa, o hekimin ayağı çok uğurludur. İyi ki onu çağırmışsın, o gelince işler yolunda gider dedi. Sağır evden çıkıp gitti. Giderken de ne güzel hasta komşumu ziyaret ettim, gönlünü aldım diye düşünüyordu. Hastaysa onun arkasından meğer bu adam benim can düşmanımmış diyordu.
Nice kişiler vardır ki ibadetlerini menfaat karşılığı yaparlar da sapıtırlar. İbadetleriyle sevap kazanmaya ve dolayısıyla cenneti elde etmeye çalışırlar. Böylece onların ibadet diye yaptıkları işler birer gizli günah olmaktadır. Çünkü haktan gayrıyı hedef tutan ibadet suçtur. Gösteriş için, sevap için kılınan namaz, dıştan temiz, saf görünürse de içi gizli şirkle bulunmaktadır. Hikayede adı geçen sağır adam da iyilik ettim sanıyordu ama iş tersineydi. O bir hastayı ziyaret ettim, komşu hakkını yerine getirdim diye kendinden memnun olarak rahatça oturmuştu. Halbuki o farkına varmadan gönül yapayım derken gönül kırmıştı. Tahmin ve uydurmaca sözlerle hastanın kalbine ateşler düşürmüştü. Gösteriş için hasta ziyaretine gittiğinden kendini günaha sokmuş, yakmıştı.